Ha?
Etle iyi bakıştınız. Nasıl buldun Kamila görüntüsünü?
Bilmiyorum, şimdi bir şey diyemiyorum. Tadına bakmak istiyorum.
Peki ana yemeğin zorluğunu konuşalım birazcık.
Bunun rengi neden böyle acaba? Necla nerede pişirdin eti?
Fırında.
Ha.
Böyle rulo halinde sardı, tepsinin dibine su koydu. Üstüne de yoğurtlu sostan sürdü. Ondan sonra fırına verdi. Görüntü olarak nasıl Güllü abla?
İlk defa yiyeceğim, ilk defa gördüm bunu.
Ama hani et ya, et olarak baktığında
Ha, et olarak baktığımda pek güzel görmedim.
Çatal ya da bıçağı eksik olan var mı?
görüntüsü hoşuna gitmedi mi?
Gitmedi, evet.
Peki tadı hoşuna gider.
Belki evet, aynen.
Peki ana yemeğin zorluğunu konuşalım. Onur Beyciğim, zor bir ana yemek mi? Bu arada Necla'nın 6 dakikası kaldı. 6 dakika kala bütün her şeyini sofrada dahil bitirdi ve hazırladı.
Yani zaten şöyle ara sıcağı hazır yufkadan kullanmış Necla Hanım. Bu ana yemekte de ben şey bir sunum bekliyordum aslında. Bu işte iç pilav etin tamamına sarılı bir şekilde bekliyordum. Ve böyle görünce şaşırdım aslında.
İçine zaten pilav, bu alttaki pilav içinde de var.
Sarılı bir şekilde pişmiş.
Ha, sarılı bir şekilde pişti. Sonra onları böyle dilim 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 yap.
Yok, ben tek tek, yani tek tek sarılı bir şekilde.
He, normal böyle bohça gibi tek tek halinde.
Evet, o şekilde diye düşünüyorum.
Şey halinde, hani sarmayı sararsın ya, küçük küçük etler halinde diyor.
Piliç sarma gibi.
Evet, aynen.
Peki. Herkese buyurun afiyet olsun. Evet Onur Beyciğim, nasıl buldunuz ana yemeği ve cacığı?
Cacığı çok seviyorum ben normalde de. Çok da güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Sadece belki hani dolapta bekletebilirdiniz ya da içine bir buz atabilirdiniz. Hani gerçi kuru cacık olduğu için bir tık daha katı olması gerekiyor değil mi? O yüzden buz koymadınız. Belki biraz daha soğutabilme şansınız olsaydı daha güzel olabilirdi ama güzel. Yani o bir kusur değil.
Afiyet olsun.
İç pilav güzel olmuş, lezzetli olmuş.
Afiyet olsun.
Sadece bu etin orta kısmına sardığınız pilav, şunlar direkt zaten çok belli. Pişmemiş. Tadına da baktım. Zaten rengi de diğerlerine göre daha beyaz dış taraftakilerden. Belki daha mı sıkı olmayan bir şekilde, daha gevşek bir şekilde sarsaydınız onlara da ulaşabilirdi. Çok sıkıştıkları için pişmemiş olabilir. Et de kuru geldi bana.
Şöyle diyeyim, et fazla kuru gelmesi, fırın bir süreç içinde fırın bir ara kapanmıştı, görmedim ben. Sonradan tekrardan açtım. O yüzden biraz kuru gelmiş olabilir.
Anladım. Üzücü bir durum olmuş. Benim Magnolia'da kremayı
Evet.
Şöyle yani fırın en başta fırını ayarladı ısıtmak
unutmam gibi.
Evet, en başta açtım ben.
için. Hepsini açmış ama en alttaki tuş tam ileriye gitmediği için fırın ısınmamış.
Evet.
Eti koyduğu anda tekrar açtı fırını, o şekilde başlattı pişirmeye.
Anladım. Yani et kuru olmuş. Talihsiz bir durum yaşamışsınız. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Hayır, şunu söyleyeceğim. Et fırının içine konduktan bir yarım saat ya da 40 dakika geçtikten sonra fark edilmedi.
Ha, zamanlama anlamında anladım, pardon.
Et fırının içine gir, zaten fırın tepsiyi koyarken fırının soğuk olduğunu fark ettim.
Evet.
Fırının altını açtım. Yani nereden baksan sürenin bir yarım saati gitmiş miydi?
Gitmişti, bayağı bir gitmişti.
1,5 saatte pişti bu et.
Hı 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 hı. Anladım. Ya bir de şöyle bir şey var. Benim için çok zahmetli bir şey değil bu.
Bana göre zahmetli. Size göre olmayabilir.
Peki, afiyet olsun. Kamilla Hanım,
Şimdi ben böyle bir şey bekliyordum. Eti nasılsa öyle alıp burada baharatlandırılmamış, sosu yapılmamış, öyle eti nasılsa öyle pişirmiş, önüme getirmiş gibi. Ama bu pilava çok güzel olmuş, onu sevdim, bitirdim, yedim.
Afiyet olsun.
Ama eti beğenmedim. Et böyle
kasaptan geldi gibi mi duruyor?
alıp yani pişirip önüme getirip koymuş gibi. Hiç öyle sarılmış, bir şey yapılmış gibi değil. Bir de şöyle düşündüm. Eti alıp onu döveceksiniz diye böyle incecik olacak o. Kıyma gibi uzun böyle rulo gibi sarıp öyle getireceksiniz diye düşündüm. Bu çok kolay olmuş. Yani uğraşmamış.
Zaten eti açık halinde ben tokmakladım, birazcık dövdüm. Ondan sonra içinin harcını koyup onu güzelce bir sardım. Hani sizin demek istediğiniz sarılı halinde şöyle küçük küçük diyorsunuz. Bu tüm halinde o büyük halini ben buraya getiremezdim, değil mi?
Küçük küçük değil, büyük.
Şimdi sunum yaptığım için mecbur böyle dilimleyeceğim.
Hayır. Tamam dilimleyeceksiniz de ama çok kalın böyle bir et. Bir de kuru. Yani eti sevemedim gerçekten ve sunumda hiç güzel değildi. Böyle beklemiyordum.
Afiyet olsun.
Peki, Güllü Hanımcığım siz nasıl buldunuz?
Ben de Onur Bey'e katılıyorum. Şu ortası pişmemiş, sert. Ama şu pilavın tadı çok güzel.
Çok güzel.
Evet, çok güzel onun tadı.
Afiyet olsun.
Et de aynı rostoyu haşlarsın, kuru kuru yersin ya, öyle bir et. Tadı tuzu yok yerinde. Yani beğenemedim o yüzden.
Peki, afiyet olsun. Zeynep Hanım beğendiniz mi?
Şöyle söyleyeceğim. İlk defa yediğim bir lezzet. Elinize emeğinize sağlık.
Afiyet olsun.
Yani risk almışsınız zaten.
Evet.
Bana da et kuru geldi. Keşke biraz daha böyle yağları böyle kenarlarından süzülseydi, böyle suyu falan böyle daha yumuşak olsaydı, böyle lokum kıvamında. Gerçekten çok beğenecektim. Ama pilavınız çok hoş. Cacığı da aynı şekilde çok beğendim.
Afiyet olsun.
Yanına çok uyumlu buldum.
Peki, afiyet olsun. Necla'cığım eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Kuru cacığına bayıldım. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Özellikle yoğurdun içine biraz süt kattığın için o yoğurdun keskinliğini almış bir krema gibi geldi bana da.
Evet. Evet.
Çok güzel olmuş. Pilavın güzel pişmiş. Ya dışarıdaki pilavdan bahsediyorum.
Evet.
İçindeki de dışındaki pilav güzel.
Hı hı. Biliyorum.
Lezzetli. Yalnız etin maalesef ki beni hayal kırıklığına uğrattı ki ben eti çok seven biriyim. Sadece kuru bir et yiyorum. Etin içinde bir lezzet. Ete bir lezzet geçmemiş. Bir marine falan da etmedim bunu. Normalde bir marine edilmesi gerekiyor mu?
Yok.
Yani etin içine hiçbir şey geçmemiş. Kestiğim zaman normal düz sade bir et yiyorum. Yani şu pilavı şöyle lezzetlendiren bir kadın nasıl bu kadar kuru bir et yapmış, ona da çok şaşırdım açıkçası.
Dediğim gibi fırını hem açmadım en son, yani ısıtmadım bir de.
Bak, fırını geçtim. Fırını geçtim. Ama et hani çiğ bir et değil.
Evet.
Sadece lezzetlenmemiş. Et lezzetsiz yani. Kestiğimde kupkuru yavan yavan bir et yiyorum. Sen etin içini lezzetlendirememişsin. Sıkıntı orada. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Cacığına bayıldım. Bundan sonra cacığın içine süt katacağım.
Evet.
Senden gördüm çünkü. Çok güzel olmuş.
Zaten özelliği süttü zaten onun.
Anladım. Çok güzel olmuş.
Kimse bilmiyor ama.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Necla Hanım, bu eti yaparak büyük bir risk aldınız. Evet, bu doğru. Ama tabii ki tahmin edilesi başaramadınız.
Yani bu eti haşlaması ya da pişirmesi neresi riskli?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.